Türkiye'nin dijital lastikçisi Lastikçim YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün montaj noktalarımızdan biri olan Midas'a geldik ve yanımızda servis müdürü Osman Bey var. Bugün hangi konuyu ele alacağız?
Malumunuz önümüz bayram. Uzun yolculuk öncesi nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları size aktarmaya çalışacağım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet, uzun yolculuk öncesi dikkat edilmesi gereken en önemli noktamız lastiklerimizin basıncıdır. Eğer lastiklerimizin hava basıncı orijinal değerinin altındaysa yakıt sarfiyatımız artar. Şayet üstünde ise lastiğimiz kolay aşınır. Mutlaka ve mutlaka lastiklerimizin havasını kendi değerinde basmamız gerekiyor. Bir diğer önemli konu ise lastiklerimizin diş derinliğidir. Diş derinliği 3 milimetrenin altında ise muhakkak lastiklerimizin değişmesi gerekir. Size çok basit bir yöntem. Metal 1 TL'yi lastiğimizin diş derinliğine koyduğumuz zaman sarı çemberin altında ise lastiğimiz 3 milimetrenin altındadır ve değişmesi gerekir. Diğer önemli bir noktamız otomobilimizin motor yağının seviyesi ve motor suyunun seviyesidir. Eğer motor yağımız eksilir ya da motor yağımız biterse otomobilimizle ilgili çok ciddi masraflarla karşılaşabiliriz. Bundan dolayı motor yağının seviyesini, motor suyumuzu, biz buna antifrizli su da diyoruz, hatta ve hatta cam suyunun bile kontrol edilmesi gerekmektedir. Bir diğer önemli noktamız ise otomobilinizin fren kontrolleridir. Fren kontrollerini yapabilmeniz için en yakın servis noktalarına gitmenizi tavsiye ederiz. Ön fren balatalarınızın kontrolü, arka fren balatalarınızın kontrolü, el fren ayağınızın kontrolü, hatta ve hatta fren hidrolinizin sıcaklık derecelerinin kontrolünü yapılması gerekmektedir. Gelelim diğer bir önemli noktamıza. Otomobilimizin rot ve balans ayarı. Otomobilimizin rot ayarı sürüş konforumuzu sağlar. Balans ayarımız ise yoldaki titreşimleri minimuma indirir. Bundan dolayı uzun yolculuk öncesi otomobilinizin rot ve balans ayarının yapılması gerekmektedir. Evet, gelelim son önemli noktaya arkadaşlar. Otomobilimizde bulunması gereken ekipmanlar. Yangın söndürme tüpümüz, ilk yardım çantamız ve bazı araçlarda kilitli bijonların kontrol edilmesinde fayda var. Ayrıca lastiklerimizin bijonlarının sıkılık durumunun kontrol edilmesi, sileceklerimizin durumunun kontrol edilmesi ve klima gazımızın kontrol edilmesinde fayda var. Eğer sizlerin de bu videomuz hakkında belirtmek istediğiniz görüşleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi yolculuklar dileriz. Hoşça kalın.